Arkadaşlar herkese selamlar. Ben Kaan. Bugün eee, T T S chat, yani mesela yorumları Siri okuyor kısmını nasıl yapılır bunu göstereceğim. Introyu ver geçelim.
Acayip yayınlar, interaktif oyunlar, tiktok paket nokta com. Tıklayın. Yayıncıların adresi tiktok paket nokta com.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz birçok TikTok yayınında artık Siri aktif. Eee, şimdi eee, öncelikle Tikfinity diye bir programımız var. Bu programı açıklama kısmına hemen şuradan eee, linki de göstereyim. Hemen diğer içerikler kısmından blog kısmına atıyor. Buradan da TikTok yayıncılar için programlar var. Burada Tikfinity yayın bildirimleri tıkla dediğinizde otomatik Tikfinity'yi masa üstünüze indirmeniz lazım ya da Google olarak da açabilirsiniz. Ama ekstra sağlam yayıncıyım diyorsanız da Tikfinity Desktop'u indirin. Oyun yayınlarınıza çok ihtiyacınız olacak. Bilginiz olsun. Evet. Tikfinity indirdikten sonra arkadaşlar girişlerimizi yapıyoruz. Zaten bu seri halinde bütün Tikfinity'nin hazır bütün ayarları benim YouTube kütüphanemde mevcuttur arkadaşlar. Hepsini izleyip teker teker Tikfinity'yi A'dan Z'ye öğrenebilirsiniz. Bilginiz olsun. T T S Chat kısmı arkadaşlar şu şekilde. Enabled açıyoruz. Öncelikle T T S Chat kısmına girdiğimizde açıyoruz ve buradan dilimizi seçiyoruz. Türkçe, Türkiye. Ee, hangi dile, yani hangi şivede okumasını istiyorsanız buradan seçim. Mesela Arapça da okuyabilir. Hiç fark etmez. <laughs> Ee, mesela buradan örnek olarak burada da şeyler var. Mesela e, kız okusun, erkek okusun şeklinde. Default voice mesela nasılmış?
Merhaba.
Mesela default. Bu şekildeymiş benimki. Random voice de mesela sürekli sesleri değiştirme demek.
Merhaba.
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 Bu tarzda. Merhaba, merhaba falan filan. Default speed'i altmış yapın arkadaşlar. Daha hızlı okur. Merhaba, bugün yayında yoktun dostum. Neredeydin? Ya bu şekilde hızlı okuyor.
Merhaba, bugün yayında yoktun dostum, neredeydin?
Mesela. Ama elli yapsaydım daha yavaş okurdu. Örnek.
Merhaba, bugün yayında yoktun dostum, neredeydin?
E, siz bilirsiniz gene. Buradan ses kalınlığını vesaire ayarlayabiliyorsunuz ve kulağınıza hitap edecek şekilde volümünü de buradan sesi ayarlayabiliyorsunuz. En önemli kısımlardan bir tanesi. Bu Siri'yi kimler kullanabilsin? Herkes, takipçiler, aboneler, moderatörler, e, destekçi bir, destekte birinci olanlar, e, ya pardon, team members dediği beni sev atanlar, beni sevdi olanlar yani. Minimum level'ı da bir yapmışız. Top gifter, top üç yani e, donate atanlar. Hediye atanların ilk üçü Siri'yi kullanabilir şeklinde. Allowed users from list'te zaten gerek yok arkadaşlar ya. Şuradan birini seçin. Gününüzü kapatır.
Buradan Any Comment'ı seçiyoruz. Hiç gerek yok. Search Points kısmı. No, it's free. Her, yani free baba. Gerek yok puana. Bu Tikfinity'nin kendi puan sistemi. Ee, size en önemli kısım Spam Protection kısmı. User Cooldown. Ee, Siri'yi bir kere kullanan kaç saniye içinde ikinciyi kullanabilsin. Mesela gelip merhaba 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 diye spam atanları sürekli okumasını istiyorsanız yedi saniye. Merhabayı yazdı. yedi saniye sonra bir mesaj daha yollarsa anca o zaman okur. Ve yazının uzunluğu. Ya bu burayı da bu şekilde ayarlayın arkadaşlar. yedi, beş, yüz yirmi. Fi-, e, filter letter spam, spam atanları da okumasın şeklinde tikini de açıyoruz. Bu şekilde bırakıyoruz burayı. Sonrasında denemelerimizi buradan yapabiliriz.
Merhaba, bugün yayında yoktun dostum, neredeydin?
Bağlantılarımızı doğru yaptıktan sonra, TikTok'umuzu bağladıktan sonra arkadaşlar olay bitmiştir. Siri artık yayınlarınıza konuşuyor olacaktır. Videoyu beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Abone olmayı da unutma ha. Hadi görüşürüz.